E, merhabalar. Pazar Molası ürün montajlarının bir videosunda da buradayız. E, bugün toplayacağımız model uçak bu. P M T üç yüz otuz beş numaralı model kodlu uçağımız. E, ürün içeriği, paket içeriği on sekiz parça uçak parçasından oluşuyor. Bir adet su bazlı tutkalımız mevcut. Bir adet de kurulum şemamız. Ben bu kurulum şemasını gönderme taraftarı değilim. Ama, e, ne olur ne olmaz diye gönderiyoruz. Hemen başlayayım. Kurulum şemasında zaten her şey yerli yerinde belli. Hani hangi ürünün hangi parçayla par-, birleştireceğiniz. Bir numaralı parçamı aldım. Bir numara derken burada gördüğünüz gibi bağlantı noktalarından bahsediyorum. Bir numaralı parçamızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Ee, şimdi merak edenlere söyleyeyim. Bu tutkalı veya, e, başka bir yapıştırıcıyı kullanırken isterseniz bağlantı noktalarına başlarken de yapabilirsiniz. İsterseniz daha sonradan. Ben sonradan yapmayı tercih ediyorum. Karar sizin. Bir numaralı parçamızı taktık. Ee, şimdi iki numaralı parçamızı hani dediğim gibi buradan kontrol edebilirsiniz. iki numaralı parçamız. Bunu da buradan dik bir şekilde yerleştiriyorum. üç numaralı parçamız. üç numaralı parçamız. üç numara derken parça değil aslında, bağlantı noktası demem doğru. Özür dilerim. Bağlantı noktası olan parçamız. Yine üç numaralı bağlantı noktasına yerleştiriyorum. Parçaları tam oturtturduğunuza emin olun. Uçağınız yamuk olmasın. Evet. Uçağımız şekil almaya başladı. Şimdi dört numaralı parçamız, dört numaralı bağlantı noktaları olan parçamız. Bunu da yine aynı şekilde dört numaralı bağlantı noktalarına yerleştiriyorum.
Tam bağlantı noktaları üzerinden baskı uyguladığınızda kırılacak diye bir korkunuz olmasın. Bağlantı noktalarından bastırırsanız uçakta herhangi bir kırılma veya herhangi bir üründe bir kırılma yaşanmaz. Altını çiziyorum, bağlantı noktalarından. <coughs> Şimdi beş numaralı parçamız. Buradaki delik ip bağlayıp hani tavan asmak isteyenler için var. Bağlantı noktaları, yine bağlantı noktaları buraya geçiriyoruz. Ben altına beyaz A dört kağıdı kullanıyorum. Yapıştıracağım zaman masaya bir zarar vermemek için, hani o beyaz şey ne diye merak olmasın. Evet. Kullanım, kurulum kılavuzunda da gördüğümüz gibi altı numaralı parçamız, altı numaralı bağlantı noktaları olan parçamız. Onu da buraya dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle yandan net bir şekilde göstermek istiyorum. Şimdi uçağımızın tekerleklerini takalım. yedi numara tekerlekler, sekiz numarada tekerleklerin birleştirme parçası. Diğer tekerlek. Evet, uçağımızın tekerlekleri, e, yer yer noktaları oluştu. Kuyruğunu yapalım. Kuyruk kurulum şemasında da dokuzuncu bağlantı noktasına denk geliyor. Şu şekilde takılacak. Arka tekerimiz ve kuyruk çıkıntısı. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Şu tekerlek kısmı altı gelecek. Kuyruğun çıkıntı kısmı yukarı gelecek şekilde.
Evet, son olarak, son demeyeyim, sondan bir önceki pervanemizi takıyoruz. Yine bağlantı aparatı. Ve son olarak da kanatlarımızın uçlarını takacağım. Burada kısa kısım, kısa kısım üste gelecek şekilde. Kısa kısım üstte, uzun kısım altta. Evet, e, uçağımız toplandı. E, yapıştırmadan kullanılmasını ben tavsiye etmiyorum. Yapıştırılması lazım ki ilerleyen zamanlarda açılma yapmaması için. İsterseniz yanınızda, yanında gönderdiğimiz su bazlı tutkalı kullanın. İsterseniz, e, M D F parçaları, maketleri yapıştırmak için hızlı yapıştırıcılar var. Bunları kullanabilirsiniz. Şu hızlı yapıştırıcılar. Yani karar size ait. Su bazlı tutkalı göndermemizin nedeni sağlık açısından herhangi bir sorun oluşturmadığı için su bazlı tutkalı yolluyoruz. Ama benim tercihim hızlı yapıştırıcı. Hızlı yapıştırıcımı dediğim gibi siz isterseniz bağlantı noktalarına yapıştırabilirsiniz. Ben sonrasında sadece uçağın görünmeyen noktalarına birkaç damla sıkarak, yani fazla yapıştırmaya da gerek yok. Zaten sıkı sıkıya olan bir ürün. Kuyruk kısmını da birazcık yapayım. Uçağımız hazır. Sizden, e, önemli olan bir noktayı bahsedeyim. Şu parçalar en rahat çıkan parçalar. Bunların iç kısımlarına birer damla damlatırsanız bir daha bu sorunu yaşamazsınız. Tutkal veya dediğim gibi hızlı yapıştırıcı, ikisi de olur.
Başka bir sorun çıkartmazlar. Pazar Molası'nın e, P M T üç yüz on beş numaralı ürünü. Pazar Molası'nın sosyal medya hesaplarından veya e, Pazar Molası'nın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.